Gelin bakayım bir size bir şey söyleyeceğim ama e, bunu koyduktan sonra söyleyeceğim. Hadi geçin herkes koltuğun üstüne çıksın. Ahmet!
Lav.
Ahmet!
Lav mı?
Ben bilmem. Ahmet! Herkes koltuğun üstüne çıksın. Evet. Bunun içine gelen yere değmeyeceksiniz. Hiçbir şekilde yere değmiyorsunuz. Bu havuzun içine yere değmeden gelen ödülü kapar.
Oha.
Oha!
Birazcık yaklaştır.
Arkadaşlar merhaba kanalımıza hoş geldiniz.
Anne biraz yaklaştır ama.
Hayır buraya kadar geleceksiniz.
Birazcık daha.
Tamam biraz daha yaklaştırayım.
Hayır bana.
Hayır kendime yaklaştırdım. Hadi Ahmet.
Anne.
Bakın Zeynep ayağı değerse yanarsın çıkarsın oyundan.
Bir şeylere üstüne çıkabiliyor muyum?
Çıkabilirsiniz.
Ha?
Evet. <laughs> Ya biraz şey yapsaydın Nergis ya.
El taktiğim var.
Nergis hemen aldı ya. Ahmet'e bak, Ahmet'e bak, Ahmet'e bak. Zeynep sen yandın. Ahmet sen de kazandın.
Evet ayağım değdi.
Nasıl becerdiniz ya? Tamam bir dakika tekrar gidin.
İki lokma. İki lokma da.
Tamam iki lokmada.
Ama ben de geri alırım.
Hadi.
Hayır sandalye benim.
Şimdi o zaman eee, nasıl yapayım?
İstediğini yap beni yenemezsin.
O zaman şu aralığa koyacağım. Şu aralığa koyacağım.
Dur.
Bunların hepsini alacağım. Sandalyeyi de alıyorum. Sandalye kabul olmayacak.
Neden?
Sandalye olmaz. Hemen hemen iki dakikada çıktın ya. Böyle şey olur mu?
Ama, ama herkesin bir tane şeyi var.
Yastıkları ver.
Niye?
Herkeste bir tane şey olacak. Bir tane.
Bir tane mi?
Bir tane evet.
Tamam.
Sen de bir tane yastık alabilirsin Nergis. O sandalyeyi de çıkartalım.
Ben ben sandalyeyi alıyorum.
Bakalım.
Nergis birlikte işbirliği yapalım mı?
Bak. Hayır hayır olmaz. Nasıl olacak? Şöyle oğlum şu ortada dağıtmayın ya arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir şekilde yaparım.
Beğenmezler.
İşbirliği yapalım mı Nergis?
Zeynep sen ne yapıyorsun? Tek san... Bir dakika ya bir dakika.
Anne ben saymıyorum.
Bence de sayma. Ben şunları çekeyim bir. Zeynep bunları çekiyorum. Zeynep.
Ben kay. Anne
Aa Zeynep. Zeynep gel taktik verme taktik verme. Yandın Ahmet çık.
Hayır. Yenilmedi ucunda hep düştü.
Kim kazandı bakın. Kim kazandı bakın.
Biz de kazanacağız.
Yüze yüze gitti kız oraya. Ya tamam baştan baştan.
Hayır bunları kaldırma.
Bana ne? Bak aralıkta. E, Havuz aralıkta.
Kırmızı
Nergis.
Sadece bir tane yastık alıp gitmeye çalışalım.
Evet bir tane yastıkla gitmeye çalışacaksınız hadi.
O da kırmızı.
Şş, bir dakika. Hayır kırmızı değil.
Hayır.
Kırmızı
O Aa ben nasıl düşünmedim daha önceden.
Neyi düşünmedin? Ha? Evet.
Elendi bu bile.
Nergiz'e bak. Hop. Ya Nergiz'e. <laughs> Yandın sen. Ahmet hadi.
En baştan, en baştan başlayabiliyor muyum?
Ahmet ayağın değdi yere. Hadi başlayın. Hadi. Şu koltuktan başlıyorsunuz hepiniz. Zeynep. Herkes bir tane yastık. İkinci yastığı alamaz.
Buna gitmek yok. Buna gitmek yok.
Olur mu? Oraya gitmese nasıl gidecek?
Bir, iki, üç. O zaman her şey çok kolay. Atarım ben yastığı böyle. Oha!
Ayağın yere değerse.
Anne!
Yere değerse. Ahmet yapma. Ahmet.
Anne ben nasıl atlayacağım?
Yastığa değerse. Zeynep'i yapmayın öyle. Zeynep kazandı.
Baba geldi. Ben kazandım. Ben de. Baba
Zeynep kazandı zaten biraz önce. Sen kazandın zaten. Sen kazanmıştın zaten kız. Ağlama. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
İzleyenlere ne demek istersin?
abone olsun
Merhabalar.
Yarış yapıyorduk da yere bir tane aparatla kim o tarafa gidecek? Nergis kazandı. Ama ilk önce Zeynep kazandı.
Hayır!
Bak Zeynep.
Zeynep düştü.
Zeynep bak nasıl yaptı biliyor musun? Kaydıra kaydıra gitti.
Al sana kazanmak. Al sana kazanmak.
Tamam kazandınız. Ama en çok Zeynep kazanıyor. Bak bir, iki, üç, dört.
Ya!
Zeynep niye kızıyorsun Nergis?
Aa, ben de yaparım. Ben kaldım sadece. Ben tek tek ben tek topladım.
Aa!
Çok kolay. Ben tek topladım. Kız üç tane atlıyor.
Atlayabilir.
Kazanıyor.
Bırakmasaydınız yastıkları kaldırsaydın.
Hey uzak durun. Ben aldım bir tane, üç tane koydu.
Ahmet zıplamana bile gerek yok artık.
İki tane koydu. Aa!
Tamam koysun. Kazanan kazanandır.
Hayır öyle bir şey yoktu. Ben kazandım ki.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
Ben kazandım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.